Ortalama fiyatları değişiyor. Kolay gelsin.
Bir aydır resim çekti, en sonunda geldi.
Geldi mi? Birileri buldu mu? <laughs> Yayından mı gelmişler? <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Burada da pazarın tezgahlarından bir tanesi de burası. Ürünleri burada genelde bu ablamızın ürünleri, kahve makineleri. Karaca'nın ürünleri çok fazla var. Şefir'in ürünleri de var. Ürünleri güzel, temiz, sıfır ürünler. Garanti veriyor mu? Garanti konusunda bir fikrim yok. Sormadım daha önceden garanti veriyor mu, vermiyor mu diye. İbrahim, yani buraya gelirsen lütfen beni bul. Selamlaşırız. Çay da ısmarlarım. Arkadaşlar yani gerekli ürünlerden fazla gereksiz ürünler de var. Bakın yani bu konuda kimsenin hakkını yemiyorum yorumcuların. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar benim profilimde saatler yazıyor. Bunlar tablo mu kızım?
Yapboz.
Yapboz değil, tablo. Duvar tablosu bunlar. Güzel. Kablo arayıp da bulamayanlar varsa kabloları buradan bulabilirler. Burada her türlü kablo, her şey var. Bakın mesela burada parça 20 lira demiş. Esenler Bit Pazarı'na geleceğim inşallah. Hangi günler var orası? Oranın da bir yayınını yapalım. Şöyle Dubai parfümleri var. Buradaki parfümleri de gösterelim. 48 saat kalıcı parfüm 200 lira. Bu Dubai parfümleri 100 lira. Buradakiler 150 lira. Buradaki parfümler 50 lira. Şu değil miydi Cansın benim parfümüm? Jean Paul. Benim parfümüm o. 50 lira.
Sen oradan almadın.
Evet, taraftar güllükler.